Doku hücrelerinde oluşan karbondioksitin akciğerlere taşınması ve alveol kılcallarının alveol boşluğuna verilmesi sürecinde olayları hangi sırayla gerçekleşir? Şimdi arkadaşlar gaz değişimi bakın aslında iki çeşit kılcal var diyebiliriz. Bir tanesi doku kılcalı. Doku kılcalları. Bir diğer arkadaşlar alveol kılcalları. Alveol veya akciğer kılcalları diyebiliriz. Hocam ne demek istiyorsunuz? Bakın doku kılcalından kan geçerken şimdi biz dokuya temiz kanı gönderdik ya. Kan ne yapıyor burada arkadaşlar? Kirleniyor. Kirlenir. Ama alveol kılcalından geçen kan ne yapıyor? Kan temizleniyor. Oksijen ve karbondioksit bakımından tabii düşünüyoruz. Kan temizleniyor. Şimdi doku kılcalından geçerken kan ne yapıyor arkadaşlar? Temizlenmesi ve kirlenmesi ne demek? Doku kılcalına giden kan temiz, kirleniyor. O zaman ne yapıyor arkadaşlar? Kan oksijeni bırakıyor ki oksijen dokuya gitsin. Kan ne yapıyor arkadaşlar? Karbondioksit tutuyor ki bunu akciğere getirebilsin. Ama akciğere geldikten sonra alveollerde kan ne oluyor burada arkadaşlar geçerken? Kan oksijeni tutuyor ki bunu dokuya taşıyabilsin. Kan arkadaşlar karbondioksiti bırakıyor ki bunu biz dışarı verebilelim. Şimdi tutup bırakma olayı arkadaşlar burada reaksiyonlar olarak ifade ediliyor. Tamam mı? Şimdi doku kılcalından geçerken kan ne dedik? Kan karbondioksit tutuyor. Bakın karbondioksit tutmak ne demek? Karbondioksit alıp arkadaşlar suyla birleştirmek demek. Ne oluşuyor? H2CO3 oluşuyor. Karbonik asit oluşuyor. Daha sonra arkadaşlar ne oluşuyor devamında? Hidrojen artı bikarbonat oluşuyor diyoruz. Ve bikarbonat arkadaşlar plazmaya geçerek taşınırken akciğere kadar bakın hidrojen iyonlarını kim yakalıyor? Hemoglobin yakalıyor. Ve arkadaşlar akciğerlere kadar bu şekilde taşınmış oluyor karbondioksitin bir bölümü. Şuradaki enzimi sorarlar size. Karbonik anhidraz enzimi. Karbonik anhidraz enzimi. Ne oldu şimdi arkadaşlar? Biz bakın karbondioksiti tuttuk ve niye çevirdik bunu? Hidrojen artı bikarbonata. Şimdi geldik arkadaşlar alveollere. Şimdi alveollerde elimizde ne var? Hidrojen artı bikarbonat var. Ne yapmamız lazım? Ters reaksiyonda bunu serbest bırakmamız lazım. Yani karbondioksit serbest bırakmamız lazım. İşte ne oluyor bakın? Bikarbonat plazmadan alveola giriyor ve hidrojenle birleşiyor. Hemoglobin de hidrojeni bırakıyor bu arada. Neye dönüşüyor? H2CO3 dediğimiz karbonik asite dönüşüyor. Devamında ne oluyor zaten? Karbondioksit artı suya dönüşüyor ve karbondioksit alveole geçiyor ve atılıyor. Bakın reaksiyonu ne yaptık arkadaşlar? Tersinden yazdık. Karbonik anhidraz bakın burada da görev alıyor. Karbonik anhidraz enzimi tersine çalışan bir enzim.
Dokudan başla diyor bize burada. Değil mi? Dokudan akciğere taşınması diyor. Demek ki önce karbondioksit su birleşecek. Bakın şu olacak. Bunun devamı zaten nedir? Devamı 3'tür. Bakın 3 olacak. Ondan sonra akciğere geldikten sonra tam tersi hidrojen bikarbonatla birleşecek. Devamında zaten en sonunda bunun da devamı nedir? Budur. Karbondioksit serbest kalacak. Yani 1, 3, 2, 4 mi olacak? Cevabımız Ceyhan olacak.